Bir Haydut Kuş. Yazan Memduh Şevket Esendal. Çocuktum. Her ne içinse kırda kardeşimi bekliyordum. Bir aralık başımın üstünde şahine doğana benzer, kartaldan küçük, atmacadan büyük, yırtıcı kuşlardan birinin döndüğünü, havada daireler çizdiğini gördüm. Kuş ne iyi. İstediği kadar havada gezer. Onun mektebi her gün azat. Yarın yine böyle gezecek. Bizim evdeki köpekler de böyle. İnekler de böyle ama inekler her sabah sığırla kıra gidip gelmeye borçlu. Onlar benden daha iyiyse de ineklere bakarak köpekler daha iyi. Bu kuş hepsinden daha rahat. Bunlar benim o zamanki düşüncelerimdir. Arkası üstü yattım, kuşu seyretmeye başladım. Nasıl da kanatlarını oynatmadan havada dönüyor da dönüyor. Bizi, bütün kırları seyrediyor. Ben bu kuşun yerinde olsam hiç bu boş kırlarda dolaşmaz, bütün memleketleri gezerdim. Her gün başka bir ülke seyrederdim. Bu boş kırlarda görecek ne var? Halil Kahya'nın koyunları görünüyor. Sığırlar şehre dönüyor. Daha uzaklarda başka bir şey yok. Ama belki yüksekten başka şeyler de görünür. O dakikada kuş için daha neler düşündüğüm hatırımda değil. Ne kadar zaman ona baktığımı da bilmiyorum. Yalnız bir zaman olup da kuşun kanatlarını kısıp bir taş parçası gibi yere süzüldüğü gözümün önündedir. Kuşa ne oldu? Yerde ne gördü? Ben sanki biraz şaşırmış gibi başımı kaldırıp kuş nereye indi diye baktım. Benden epey uzakta bir yere inmiş. Güzel görüyorum. Yere konmuyor. Konacak gibi oluyor, tekrar havalanıyor. Yine dönüp yere saldırıyor. Bu kuş neye saldırıyor ki? Kalktım, o tarafa doğru koştum. Yaklaştıkça gördüm ki bu kuş bir yılanla pençeleşiyor. Korktum. Yılan kuşu bırakır da bana saldırırsa?
Olduğum yere sindim. Onlar birbirleriyle o kadar meşgul ki benim 15 adım ötede yere uzandığımı hiç aldırmadılar. Belki görmediler bile. Akşam güneşi vurdukça sırtı parlayan bir kara yılan hemen yarı gövdesini yerden kaldırıyor, kuşa saldırmak istiyor. Kuş nasıl oluyor da bu yılandan korkmuyor? Hiç düşünmüyordum ki asıl saldıran kuştur. İstese bir kanat vuruşta uçar gider. Yılan ona ne yapacak? Yılan beni o kadar korkutmuş ki bakarken kuşun hesabına ondan ben korkuyorum. Kuşa ne yapacaksın şu pisi, sen uçmaya keyfine bak demek istiyordum. Ama kuş inatçı, gözü kararmış, hiçbir şey görmüyor. Konup kalkıp saldırıyor. Birbirlerine vuruyorlar mı? Bilmem, ben görmüyorum. Yalnız öyle sanıyorum ki kuş kanadıyla çarpıyordu. Böyle bir kavgada kimin vurduğunu görmek pek güç. Yalnız çok güzel görünen bir şey var ki o da iki tarafında meydanı bırakıp kaçmamalarıdır. Eğer yılan kendini korumakta görünüyorsa bu atlayıp kuşu tutmaya yaratılışının elverişli olmamasından. Kuşun kanatları var. İstediği gibi inip kalkıyor. Yılan öyle mi? Yere yapışık. İlkin kuş için yılandan korkarken biraz onların kavgalarını gördükten sonra yılanın kuşu tutamayacağına inandım. Yılanda kuşu yakalayacak kadar çeviklik yok. O halde ne olacak? Kuş mu onu kaçıracak? Eh, aşk olsun kuşa. Eve gidip hepsini anlatacağım. Kuş, yaman kuş, yılanı kaçıracak. Ben bunları düşünürken dediğim olmaya başladı. Yılanın havada duran başı düştü. Yine kendini topladı ama fena yerinden gagayı yedi sanırım. Tekrar başı düştü ve sanki kaçmak istedi. Bunu açıkça gördüm. Ama kaçacak yer yok. Oldukları yer otsuz, çalısız, kızıl renkli bir toprak. Kuş tepesinde. Bırakmıyor ki yılan kendine kaçacak bir yer bulsun. Kavganın sonu belli oldu. Kuş artık havalanmıyor. Yalnız kanatlarını açmış ileri geri atılıyor, yılanı öldürmeye çalışıyordu. Çocukluk. Ben bu kuşun bu yılanı öldüreceğini hiç tahmin etmemiştim. Öyleyse bu kavga ne için? Onu da güzelce bilmiyorum. Bir zaman oldu ki ben kuşun pençeleri arasında yerde kalan yılanı görmez oldum. Kuş sanki öfkesini alamamış gibi gagasıyla yılanı didikliyor sanılırdı. Biraz iyi bakınca gördüm ki kuş yılanı parçalayıp yiyor. Çok güzel hatıramdadır ki bu yemek beni şaşırttı. Havada güzel güzel dönen bu kuşun açlıkla bu yılana saldıracağını hiç düşünmemiştim. Leyleklerin yılan yediklerini söylerlerdi. Yiyor mu acaba?
Ben mi yanlış görüyorum? Olduğum yerde doğrulup bakmak istedim. Kuş beni duydu, başını çevirdi, göz göze geldik. Korkunç gözleri var. O kadar ki yılanın gözlerinden daha çirkin, daha korkunç diyeceğim. Kuş beni görünce korktu. Pençesinde yılanla havalandı. Gülünecek şey. Yılandan korkmuyor da benden korkuyor. Yılan pençesinde havada sallandı. Epeyce büyük bir yılanmış. Bilmem kuş onu taşıyamadığından mı, yoksa tez yemek istediğinden mi çok uzak gitmedi. Tepenin bir yerine kondu. Ben uzaktan bakıyorum. Tepenin ötesinde koyunlar varmış. Çoban çocukları kuşun ayağında yılanla geldiğini görmüş olacaklar ki kovaladılar. Köpekleri de saldılar. Kuş yılanı bıraktığı gibi uçtu gitti. Ben kuşun uçtuğunu, biraz sonra çocuklarla köpeklerin geldiğini görünce yanlarına gittim. Köpekler yılanın parçalarını kokluyor, yemek istemiyorlardı. Çocuklar yılanın karnındaki yarısı erimiş ufak bir kuş bulup bana gösterdiler. Ben buna hiç şaşmadım. Bir yılan elbette zavallı kuşları bulunca yutar. Ben asıl bu kuşun yılanı avlayıp yediğine şaştım. Kuş yine havada süzülüp daireler çiziyor. Ama şimdi bu haydudu biliyorum. Yılan arıyor. Onun güzel güzel süzüldüğüne bakmayın. Ne hayduttur o. Onu bir yılana saldırırken görünüz. Eve dönerken kardeşime anlattım. İyi ya, bizim tavukları kapacağına kırdan yılan toplasın, dedi. Onun bu sözü beni büsbütün kuştan soğuttu. Gözleri gözümün önüne geldi. Yılandan hiç kalır yeri yok. Sonra tavukların bunun pençesine düştüklerini düşündüm. Tavuklara acıdım. Akşam babama anlattım. Aç kurt yılana da salar taşa da, dedi. Tavuklara acıma bahsine de gelince, sen tavuklara acıma, bize acı. Biz de onları yemek için besliyoruz. O kaparsa bize kalmaz. Doğru. Öldürüp yemek hak gözüyle bakmak lazım. Bu mesele beni çocuklukta düşündüren şeylerden biri olmuştur. Yaşamak için ya otları ya hayvanları öldürüp yemek çok adi, çok görülen bir işken nedense o güne kadar benim gözümden kaçmış.